Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine şöyle Alize Angora Gold'da karşınızdayım. Simli bir ipim, şöyle çok güzel yeşil bir ip hanımlar. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 515 numara ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle 515 numara ipimin renk numarası. 3 numara tığ kullanıyorum. 1.70 milim. Şahane bir model anlatacağım size. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Her türlü örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde, çeyizlik etol şallarda kullanabilirsiniz. Şöyle diyeyim hanımlar, bluzlarda, hırkalarda kullanabileceğiniz şahane bir model gerçekten. Tam çeyizlik bir model. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5. zincirimi tuttum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Tuttum 5. zincirime şöyle batıyorum. Şöyle 2, 2, 2 kapatıyorum. Kapatmıyorum hanımlar. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 sefer doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle 2, 2 kapattım. 2 tane trabzan, bir de zincirim var. 3 ilmeğim oldu. Hepsini bir kapatıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincirimi tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum hanımlar. Tekrardan 1, 2, 3 sefer doluyorum. Tuttum, zincirime batıyorum. Şöyle dörtlü bir trabzan yapıyorum. 2, 2, 1, 2, 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 2, 2, 2 kapatıyorum. Bakın şöyle 2 trabzan yaptım. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son zincirimi tuttum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Tuttum, zincirime batıyorum. 1, 2, 3 kapatmıyorum. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, üçlü bir şöyle trabzan yaptım. Hepsini bir kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir.
Son zincirimi tutuyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 3 sefer doluyorum. Tuttuğum zincire batıyorum. Ve aynı şekilde şöyle 3 sefer çektiğim trabzanı yapıyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve hepsini şöyle bir kapatıyorum. Bakın iki tanesi şöyle iki tane bir model hanımlar. Şu kadar bir model oluyor. Şöyle iki model üzerine anlatacağım. Bu da bir model. İki model üzerine anlatacağım. Şimdi burada 9 tane zincir çekeceğim. 1 8 tane 1 2 3 4 tuttum yine 1 2 3 4 zincir 5 zincir 1 2 3 sefer doluyorum. Şöyle tuttuğum zincire, pardon, şöyle 8 tane zincir çekiyorum. 3 sefer doladım. Buradan sayıyorum. 1 2 3. zincire batıyorum şöyle hanımlar. 1 2 3 dörtlü bir trabzan. 1 2 3 sefer doladım. Hemen bir sonraki zincire batıyorum. 1 2 3 dörtlü bir trabzan. 1 2 3 sefer doladım. Şöyle zincirime battım. Şöyle 4 tane zincir yaptım buraya hanımlar. 1 2 3 4 4 tane trabzan zincirle beraber, pardon. 1 2 kere doluyorum. Şöyle ikinci zincirime batıyorum. Bu şekilde 1 2 üçlü bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Trabzanımın belinden giriyorum. 1 2 3 4 hepsini bir kapatıyorum. Tekrar 1 2 kere doluyorum. Aynı zincirin içine batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. 1 2 3 dörtlü bir trabzan. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4.
İki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 zincir, 4 tane şöyle dörtlü bir minik bir fıstık. 1 2 3 4. 1 2 kere doladım. Şimdi 5. yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. Şimdi 1 2 3 sefer doluyorum hanımlar. Şuraya geçiyorum. Bakın zincirime battım. 1 2 3 dörtlü bir trabzan. 1 2 3 sefer doladım. Hemen yanındaki zincire battım. 1 2 3 dörtlü bir trabzan. 3 sefer doluyorum. Bir sonraki zincire battım. Arada 4 tane trabzanımız var hanımlar. Hiç zincir çekmeden şimdi 1 2 3 sefer doluyorum. Diğer araya geçiyorum. Bakın ortadaki zincire batıyorum ve aynı şekilde modelimi yapıyorum. Burada iki kere doluyoruz. Pardon, 3 sefer değil. 3 sefer dolamışım. İpimizi iki kere doluyoruz. 1 2 zincir, ipimi doladım. Trabzanın beline giriyorum. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3. 1 2 zincir, 1 2 3 4. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 zincir, 1 2 3 4. 1 2 kere doluyorum. Şöyle 5 tane çiçeğimizin dalı yapıyoruz. Sonra çiçeğimizi 1 2 3 4. Şimdi 5. yapıyoruz. 1 2 3 4. Şöyle hepsini bir kapattım. Burada 4 tane zincirimiz var. 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın ilk zincirime giriyorum. Şöyle 1 2 3 4 tane dörtlü bir trabzan. 1 2 3 sefer doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum.
1 2 3 sefer doluyorum. Hemen yan bir sonraki zincire battım. Son zincirime batıyorum. Bakın hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum, dönüyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. 3 sefer doluyorum. Şöyle dördüncü trabzanımı yaptım. Burada şimdi zincir çekeceğiz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. 1 2 3.'ye şöyle zincirimize 2 zincir çektik ya, zincire batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, İpimi 3 sefer doluyorum. 1 2 3. Ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 3 sefer doluyorum ve 4 sefer dörtlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3.'ye tam ortadaki çiçeğimizin tepesine. Aynı şekilde 7 zincir, burada 7 4 tane trabzanımı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi geldim, bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne 1 2 3, şöyle 4 tane sık iğne trabzanların tepesine. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne. Diğer zincire geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne. Trabzanların tepesine 1 2 3 4 tane sık iğne. Şimdi diğer zincire geçiyorum. Yine buraya 9 tane, buraya 9 tane, buraya 4 tane de şu trabzanların tepesine sık iğnelerimi yapıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum, dönüyorum. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle dörtlü trabzanlar. 1, 2, 3 doluyorum. 3 sefer doluyorum. Şöyle 4 tane trabzan yapıyorsam 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Zincirimin dibine şöyle trabzanların tepesine iki kanadına batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 sefer çekiyorum, kapatmıyorum. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, 3. Hep kapatmıyorum hanımlar. Tekrardan 1, 2, 3 sefer doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneme batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 çektim. Tekrardan 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. 3 sefer doladım. Aynı yere batıyorum. İkişer ikişer kapatıyoruz şöyle. Yine burayı da kapatmıyorum. Yine 1, 2, 1, 2, 3 trabzan yaptım hanımlar. 1, 2, 3 oldu. Tekrardan bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya. Buradan da saysak 1, 2, 3, 4 yine 5.ye denk geliyor. Şöyle batıyoruz. 1, 2, 3. Kapatmıyorum. Tekrardan 3 sefer doluyorum ipimi. Aynı yere batıyorum. Tekrar 3 sefer doladım. Aynı yere battım. Şöyle bakın hanımlar, 1, 2, 3 tane yaprağım oldu. Hepsini şöyle bir kapatıyorum. Hepsini kapattım. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Göbeğe batıyorum bakın. 2, 2, 2 kapatıyorum. Durdum. Tekrar 3 sefer doladım. Komşuda tadilat var galiba hanımlar. Çok ses geliyor. Özür dilerim. Şöyle 1, 2, 3 oldu. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Bakın ara trabzanlarımız var. Trabzanımın tepesine batıyorum. Ara trabzanlarımı yapıyorum.
Şöyle 4 tane trabzan mı yaptım? 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın trabzanların tepesine şöyle iki kanadını alıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. 3 sefer doladım. Aynı şekilde kapatmıyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme giriyorum. Aynı şekilde 3 tane trabzan buraya. 3 tane trabzan mı yaptım? 1 2 3 sefer doladım. Şöyle saysanız 1 2 3 4 5.ye şöyle batarsınız. Buradan sayarsanız 10. hanımlar. 1 2 3 3 yaprağımı da yaptım. Hepsini şöyle bir kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 sefer doluyorum. Tam göbeğe batıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 sefer doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde 4 tane trabzanımı yapıp tekrar trabzanlarımı yapıp dönüyorum hanımlar, beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle modelimi yaptım. Bu şekil yapraklarımı, bu sıramı, kenar trabzanımı da yaptım. Döndüm. Burada hiç zincir çekmeden 1 2 kere doluyorum. Bakın yapraklarımızın tam göbeğine batıyoruz. Şimdi şu çiçeklerimizi yapacağız. Çiçeğimizi yapıyoruz hanımlar. Bakın. Bakın yapraklarımızın tam göbeğine şöyle batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım, beline doluyorum. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 zincir. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum.
1 2 zincir, 1 2 3 4 1 2 kere doluyorum. Aynı yere battım. 1 2 zincir, 1 2 3 4. Hepsini bir kapatıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı yere tekrar battım. 1 2 3'lü trabzan, 1 2 zincir, 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. Hiç zincir çekmeden 1 2 3 sefer doluyorum. Ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok kolay, 3 sıradan oluşuyor modelimiz. Çok da güzel bir model gördüğünüz gibi. Bakın 1 2 3 4 5 oldu. Şimdi aynı şekilde diğer modelimizi de bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Artık fazla uzatmaya gerek yok. Bir sonrakine zaten zincirimizi gideceğiz. Zincirin içine dolgu şöyle 1 2 3 4 sıradan oluşuyor pardon hanımlar. Zincirimiz var, sık iğnemiz var. Sık iğneden sonra yapraklar, sonra çiçeğimiz. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Daha önce büyük bir parçada çalıştım hanımlar. Şöyle bu şekilde gerçekten çok güzel bir model. Ayşe Deniz arkadaşımın tasarımı. Bu tasarım hanımlar. Şöyle. Her iki tarafını da kullanabileceğimiz güzel bir model. Gerçekten çok güzel. Çok şık, zarif, kibar bir model hanımlar. Çok da kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.